Dördüncü hakemden tamam işareti geldi ve mücadele başlıyor. Bir şut ve gol! Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor. Açılışı yaptı, öne geçtiler. Öne doğru gönderdi. Tam zamanında girdi araya. Önü bomboş. Pas isabetsiz. Aboubakar bileklerine çok hakim bir oyuncu. Beşiktaş maçın henüz başında daha on dakika geçmeden buldu golü. bir sıfır öndeler. Geçit vermiyor orada. Bir vuruş. Bir kafa. Kaçtı. İstediği gibi vuramadı ve değerlendiremedi. Aboubakar.
Şut! Pres geldi, destek. Attı şutu kaleye. Çok kötü kaçtı.
Şu nasıl kaçar? Akıl almıyor gerçekten.
Bir şut. Gol pozisyonu. Ve gol! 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 Klasını ve kalitesini konuşturdu adeta. Her saniyesi heyecan dolu müthiş bir maç izliyoruz değerli izleyiciler. Aboubakar. Şut! Maç taktik beceriden çok fiziksel mücadeleye döndü. Defans müsaade etmiyor, istediğini yapamadı. Attı şutu. Çok düzgün bir vuruş ve topu ağlarla buluşturdu. Müthiş bir geri dönüş hikayesi. Müthiş kontrol, müthiş bir şut ve mükemmel bir gol. Aboubakar. Kale! Gol! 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 İlk yarının son anlarında gol geldi. Müthiş bir maç izliyoruz değerli izleyiciler. Maçın ilk devresi bitti. İkinci yarıda tekrar buradayız. İlk yarı dört güzel gol izledik. İkinci yarı goller devam edecek mi? Birlikte göreceğiz.
Gol, şut. Düşüncesi iyi ama uygulaması kötü. Tehlike uzaklaştırdı. Serbest vuruş kazandı. Beşiktaş. Şimdi verdi pası. Şut. Kaleci gole izin vermiyor.
Müthiş bir kurtarış gerçekten.
Vücudunu koydu topla rakibin arasına. Aboubakar. İstediği yere atamadı topu. Şimdi attı şutu. Kaleciden müthiş bir kurtarış. İki şık hareket izledik. Fizik gücü yüksek bir oyuncu. Sağ kanada bir pas. Aboubakar. Yerinde bir müdahale son anda. Tekrar kazandı. Yardımcının uyarısıyla orta hakem pozisyonu offside olarak değerlendiriyor. En direkt serbest vuruş kullanılacak. Beşiktaş orta bölgeye gönderdi topu. Hakemi kandırmaya yönelik bir hareket ve hakem sarı kartı gösterdi. Gol pozisyonu. Kaleye! Ve gol! Müthiş bir geri dönüş hikayesi.
Beşiktaş aradığı golü buldu. Ali Kerim Hocam, takım oyun disiplininden hiç kopmadı ve çok iyi toparlandı. Sen ne düşünüyorsun?
Başka bir takım olsa şimdiye dek çoktan pes etmişti. Futbolda rüzgar her an ters esebilir. O yüzden maçı son ana kadar bırakmamak lazım.
Beşiktaş savunma oyuncuları da atağa katıldı. Orta şansı arıyor. Ve karar serbest vuruş. Evet, ortalık karıştı. Bir şut kaleye. Gol pozisyonu. Bir şut. Ve son düdükle birlikte doksan dakikalık futbol keyfi sona erdi. Beşiktaş. Beşiktaş. Canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar.